Peygamberler ve peygamberlerin yolundan gidenlere baktığımız zaman o çizgide olanlar hep tevazu ve mahfiyet çizgisinde.
Öyle.
Onlarda bir gurur, enaniyet yok. Ama onların aksine baktığınız zaman Firavunlar, Nemrutlar o tarafa nazar ettiğiniz zaman onların hepsinde gurur ve enaniyet var.
Evet, ortak özellik.
Bu da yani hakkın ve batılın e, şeyine e, hangisi uygun olduğunu gösteriyor yani.
Ya.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam demişken siz de onu nazara verdiniz. Tevazunun arşında Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün kölelerle oturmuş yemek yiyor.
Evet.
Yani köleler toplumun en aşağı seviyesinde olan insanlarla bile beraber oturup kendisinin toplumun en üstünde olması, sosyal statüsünü nazara almadan onların içinde olması tevazusunu gösteriyor. Dolayısıyla aynı kaptan yemek yiyor. Onlarla sohbet ediyor. Onlarla oturuyor, kalkıyor falan. İşte Medine'nin en ahlaksız kadınlarından birisi oradan geçerken diyor ki oturmuş da köle gibi yemek yiyor. Köleler var ya etrafında. Peygamberimiz buyuruyor ki benden iyi kölem olur. Ben diyor Allah'ın kölesiyim. <laughs> Benden iyi kölem olur.
Allah.
Ben diyor Allah'ın kölesiyim. Ondan sonra o kadın yanına geliyor. Diyor ki o yediğinden bana verir misin diyor. Yediğinden ikram ediyor. Hayır diyor, ben senin ağzındakini istiyorum diyor.
Allah.
Ona da hayır demiyor, ağzından veriyor. O kadın o lokmayı yiyince, Risale-i Nur'da da var bu. Diyor ki Medine'nin en hayalı, en iffetli kadınlarından birisi oldu diyor. Yani bir mucize eseri. Şimdi bir defasında da e, Hazreti Ömer geliyor. Halife, Halife-i Ruhi Zemin. İki tane kadın kapının önünde oturuyor. Birisi ötekisine diyor ki kalk diyor, Ömer geliyor diyor. Ömer de kim oluyor diyor. Gelirse gelsin diyor. <laughs> Onu duyuyor Hazreti Ömer ama çok hoşuna gidiyor. Sonra yaşlı bir kadınmış o. Diyor ki sen diyor gerçek Ömer'i keşfettin diyor. Her zaman gidip onun halini hatırını soruyormuş. Bir ihtiyacın var mı? Sen diyor gerçek Ömer'i keşfettin. Ömer de kim oluyor? Yani niye kalkayım falan.
Ya.
Bana makam vermedi, bana şey yapmadı diye. Ya hoşuna gidiyor. Sürekli onun duasını alıyor, dua ediyor. Sürekli yardımım var mı, ihtiyacım var mı falan diye onunla şey yapıyor. Yani o yaşlı kadınla ilgileniyor. Başkası olsa peki bana sen nasıl saygısızca böyle hakaret ediyorsun falan der.
Ya.
<laughs> Yani bakış açısı işte. Yine ben e, çok sıklıkla anlattığım bir şey var. Bediüzzaman Hazretleri'nin de Risale-i Nur'da zaten görüyoruz. Kendi hayatında da zaten Risale-i Nur'dan farklı değil. Anlattıklarını birebir yaşıyor.
Elhamdülillah.
Hayatına baktığımız zaman. Gençlik Rehberi Mahkemesi için İstanbul'a geldiği zaman İstanbul'da e, şu anda postane olan Sirkeci'de şey orası mahkemeymiş. O mahkemeye geliyor. Mahkemeye geldiği yer böyle yer gök insan.
Hmm.
Herkes işte Bediüzzaman Hazretleri gelecek bir görelim yakından diye. Özellikle üniversitedeki talebeler falan. Orayı böyle doldurmuşlar. Hayrullah Lim ve Muhsin Alev.
Hmm.
Bir, Muhsin Alev şu anda Berlin'de, o sağ üstadın talebelerinden. Ee, gençlik rehberini İstanbul'da bir matbaada neşreden kişi. Dolayısıyla Hayrullah Lim de var. O da üniversite talebelerinden birisi. İkisi koluna girmişler. Üstadı getiriyorlar. Hasta, yaşlı. bin dokuz yüz elli iki civarı. Dolayısıyla e, ömrünün son artık zamanları. Hasta, yaşlı ve iki talebesi kollarından tutmak suretiyle, yardımcı olmak suretiyle ancak yürüyebiliyor. O arada soruyor, diyor ki işte Hayrullah bunlar kim diyor. Çok kalabalık var ya, mahkemenin önü her taraf kalabalık olmuş. Diyor ki o da heyecanla, üstadım işte bunlar diyor seni görmek isteyen üniversite nur talebeleri falan. <laughs> O da heyecanlı. Üstad da diyor ki acayip diyor. <laughs> Yani ne, niye gelmişler yani? Beni görüp de ne yapacaklar yani? <laughs> Acayip. <laughs> Hani şöyle de, demez mi insan ya?
Allahu Ekber.
Vay be.
Nereden nereye?
Tek başına beni hatta ne muvaffak olmuşum ben ya. Baksana yer gök insan beni görmek için toplanmış falan. İşte bu tam tevazu mutlak. Elhamdülillah.